Herkese merhaba. Bu kanalın sıkı takipçileri çok iyi hatırlayacaklar ve bileceklerdir ki ben bu yılın başından şu ana günümüze kadar birkaç coğrafya için birkaç uyarılarda bulunmuştum. Bunlardan ilki Güney Asya'da Hindistan ve Pakistan arasındaki olası çatışmalardan söz etmiştim. O çatışmalar cereyan ettiğinde gerek TV yayınları gerekse YouTube yayınlarım ve yazılarımla yine sizin kapınızı çalarak nacizane bilgilerimi sizlerle paylaşmıştım. İkinci uyarıda bulunduğum coğrafya Baltıklar'dı biliyorsunuz. Baltık Denizi ve çevresi. Özellikle Ukrayna Savaşı'ndan sonra Rusya'nın göz diktiği ve her an patlamaya hazır bomba olarak nitelendirdiğimiz coğrafyaydı. Geçenlerde biliyorsunuz NATO burada 17 ülkenin de katılımıyla, ki aralarında Türkiye'miz de var, 9000 personeliyle Baltık'ta bir askeri tatbikat yaptı. Öncesinde Rusya bu tatbikata ön alıcı bir takım tatbikatlar yapmıştı, saha taramaları vesaire. Üçüncüsü elbette Orta Doğu. Orta Doğu'da hiç tansiyon düşmez. Bu sadece İsrail-Filistin hattında değil. Yemen iç savaşı, Lübnan keza öyle. Bir taraftan İsrail-İran. Şu anda şu dakikalarda her biriniz buna şahitsiniz. Donald Trump'ın ikinci kez Beyaz Saray'a oturmasından sonra aslında İsrail'deki Benjamin Netanyahu ve onun aşırı sağcı kabinesi Trump'tan oldukça yüz buldu biliyorsunuz. 7 Ekim 2003 Hamas-İsrail çatışmalarında bahane eden Netanyahu, öncelikle Hamas'ın liderleri sonrasında Hizbullah liderlerine yönelik nokta operasyonlar gerçekleştirdi. Gazze'de Hamas'ı neredeyse diskalifiye etti, Hizbullah'ı keza öyle. İran'ın Suriye'nin kuzeyi ve Güney Lübnan'daki vekil heyetleriyle sürdürdüğü vekalet savaşlarını İran'ı saf dışı bıraktı bu noktada. Ve geldiğimiz nokta artık o beklenen düello kapıdaydı Tel Aviv ve Tahran arasında. İsrail biliyorsunuz son 24 saatte İran'ın komuta kademesi başta olmak üzere birçok devlet yetkilisini öldürdü ve ön alıcı saldırılarına şu dakikalarda da devam ediyor. İsrail-İran karşılaştırılmasının ve olası büyük bir savaşın bir 80'lerde yaşanan Irak-İran savaşı ya da bölgede şu ana kadar devletler arasında, özellikle Arap devletleri arasında yaşanan savaşlar gibi olmayacağı aşikar. Ancak şu noktada dikkatinizi çekmek istiyorum. Netanyahu içeride baskılandı. Doğru. Yani içeride her alanda çok zor durumda olduğu için yolsuzluk soruşturmaları vesaire geçen hakim karşısındaydı biliyorsunuz. Ve Gazze Savaşı'nı uzatmasının nedenlerinden biri de bu. İsrail kamuoyunun dikkatini dağıtmak, bir güvenlik politikalarını öne almakta Gazze'yi kullandı sonuna kadar ve hala kullanıyor. Diğer taraftan İran'a yönelik baskılama devam ediyor, saldırı. Ve olayı tabii hem İsrail'in kendi iç dinamikleri ve dış dinamikleri perspektifinden değerlendirmenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ancak burada şöyle bir tuzağa da düşmemek gerektiğine inanıyorum.
İsrail'in İran'a yönelik saldırıları, Netanyahu'nun sadece iç politikada köşeye sıkıştığı, yolsuzluk soruşturmalarıyla başının ağrıdığı, işte oy oranlarındaki gelgitler sadece bu değil. Bununla açıklanamaz elbette. Netanyahu 2009'da başbakanlık makamına oturdu biliyorsunuz İsrail'de. Daha önce 1996-99'da o devleti tanıma sürecinde 3 yıllık bir, 2,5-3 yıllık. Şimdi asıl burada 2009'dan şu ana kadar arada tabii Naftali Bennett hükümetini saymazsanız 1-1,5 yıllık. 2009'dan bugüne İsrail'i 15 yılı aşkın Netanyahu, Bibi, bu Likud Partisi yönetiyor. Likud kendi sadece sağ seçmenlerine değil, İsrail'i sürekli bir İran korkusuyla, sabah akşam İsrail medyası, gazeteleri, basını sürekli İran korkusu. İran bize saldıracak, İran nükleer zenginliğini geliştirmeden işte bu adamlara yönelik bir operasyon yapalım falan. İsrail kamuoyunu 2009'dan bu yana 15 yıldır hep bu konuda zehirledi. İran'a yönelik operasyon falan, tamam mı? Yani kamuoyu buna hazırlanmıştı. Bölge de son zamanlarda Trump'ın Beyaz Saray'a ikinci kez oturtmasından sonra buna söylem dilinde de hazırlanmıştı. Olası bir İsrail-İran savaşı. Şimdi günümüzde aslında bunu görüyoruz. Bu bir. İkincisi, yani ben X'te de paylaştım. Şu anda bu saldırılarla Netanyahu o çok arzuladığı, şiddetle arzuladığı İran pastasından dilimini yemeye, tadına bakmaya başladı. Hani mecazi olarak bir şey betimleme yapacaksak. Şimdi bunun devamı elbette gelecektir. Elbette. İran'da gerçekten şiddetli bir tepkisini bekliyoruz. Çünkü İran bir önceki saldırılarda da biliyorsunuz yoğun bir füze saldırısı İsrail'e karşı gerçekleştirdi. Bunda da böyle gözüküyor. Birleşmiş Milletleri İran biliyorsunuz İsrail'i vurmadan önce bilgilendiriyor. Rusya'yı, ABD'yi vesaire. Bakalım süreç nasıl işleyecek. Uluslararası perspektifte baktığımızda Washington'la Tahran arasında biliyorsunuz Umman'ın başkenti Maskat'ta en az benim hatırladığım 3 tur dolaylı görüşmeler gerçekleşti. İran'ın nükleer programıyla ilgili. Trump bu noktada iyi niyetli, yani İran'ı merkeze çekecek, İran'ı biraz da ehlileştirecek, hani bir anlaşmaya varacak umuduyla bu görüşmeleri yapmıştı Maskat'ta. Ancak bundan sonuç alınamadı. Netanyahu ve onun çılgın kabinesi, sağcı kabine zaten sonuç alınsın diye beklemedi yani. Ve dikkat ederseniz Trump'ın ekibinden Elon Musk'ın çıkması, efendim sonra hem Los Angeles başta olmak üzere ülkenin güney eyaletlerinde birçok metropolünde Trump'a yönelik protesto gösterilerinin tam bu sırasında Netanyahu'yla Trump biliyorsunuz bir telefon görüşmesi gerçekleştiler ve sonrasında görüyoruz İsrail'in İran'a saldırısını. Demek ki Trump da bu konuda ikna edildi. Oysa Trump İsrail'e karşı bir hard power, yani Sert güçle den ziyade bir hani dolaylı da olsa bir müzakere, bir istişare, diplomasiyi işler hale getirmeyi ön plana almıştı ama demek ki Trump'ı da bu noktada Tahran'daki rejim bazı noktalarda hayal kırıklığına uğrattı ki Trump efendim dedi bu ilk saldırı bak nükleer tesislerinize, nükleer bilim insanlarınıza karşı vesaire devlet komuta kademenize karşı devam ederseniz eğer bize kafa tutmaya hani anlaşma masasına oturmazsanız eğer nükleer zenginleşmeni istemiyorum bunu kabul etmezsen daha da sert tepki yolda dedi Trump. Bugün açıkladı bunu. Demek ki burada şunu lütfen şunu çok önemsiyorum. Efendim Türkiye'de bazı işte gazete yazarları, eli kalem tutan insanlar vesaire, akademisyenler İsrail'le Trump'ın aralarının açıldığına yönelik doğrudur bu. Bir soğukluk var. Bu çok bariz belli ama çok ileri giden ve çok erken yorumlarda bulundular. Yani zannettiler ki İsrail'le ABD köprüleri attı falan. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok yani. Bu bir. Önce onu bir şey yapalım. İkincisi Amerika'daki İsrail Siyonist grubu, Yahudi lobisi, efendim Yahudi basını, medyası, Yahudi işveren, Yahudi şirketokrasisi vesaire, Yahudi diasporası ve nihayetinde Amerikan neokonların hala Amerikan dış politikasındaki etki gücünün ne kadar yüksek olduğunu gördük. Demek ki bu neokonlar da Trump'ı da şey yapmış, ikna etmiş İran'a saldırı konusunda. Baskılamışlar. Bir baskı grubu aracı olarak Netanyahu ve onun kabinesi yurt dışında yerleşik olan İsrail lobisi diasporasını da burada kullanmış demek ki. Bu da bize hala Amerikan dış politikasında İsrail lobisinin, Siyonist çevrelerin efendim ve bu işte neokonların ne kadar baskın olduğunu da gösteriyor bize. Ve Trump çok açık. Eğer hani nükleer şeye bizim istediğimiz ölçüde masaya oturmazsan eğer ikincisi gelecek. Yani daha şiddetli gelecek. Buna elbette şaşırmayız. Çünkü İsrail tarihinde hiç olmadığı kadar sahada ve diplomatik masada rahat olduğunu görüyoruz. Gazze'yi önce ikiye sonra üçe böldü. Hep yayınlarımda bahsettim. Sanki böyle diyerek övüyorum kendimi ama yani hep bunları en başta hep bahsettim yani. Bu Hamas-İsrail çatışması çıktığında İsrail'in bir savaş makinesi olduğunu, sonucun nereye gideceğini, acıları Gazze'lerin yeniden yaşayacağını. Bakın İsrail Gazze'yi ikiye böldü, sonra üçe böldü. Hamas'ı çok rahat kontrol edebiliyor. Hizbullah zaten yok piyasada baktığınızda. Bir tek İran'la İsrail şimdi baş başa kaldı ve Netanyahu o yüzden İran'a yükleniyor. O yüzden içeriğimin konuşmamın başında efendim Netanyahu iç politikada çok sıkıştı, köşeye sıkıştı, yolsuzluk davaları, yüksek mahkemeyle arasının iyi olmaması falan, kendisine karşı protesto gösterileri, hükümete güvenin azalması, yani İran'ı baskılamasının, İran'la çatışmayı göze almasının nedeni sadece bunlar değil.
Çünkü adam 2009'dan bu yana hem kamuoyunu buna hazırladı hem de bununla yatıp kalkıyor. İran'a saldırı, İran'a saldırı. O yüzden İsrail Silahlı Kuvvetleri, İsrail istihbaratının da İran sahasında ne kadar böyle elini kolunu sallayarak gezdiğini hep birlikte gördük. Yani burada biliyorsunuz 1979 Şubat'ından bugüne İran'da bir şeriat molla rejimi var. Molla rejiminin de istihbari ve askeri kurumlarının burada ne kadar içinin boş olduğunu bir kez daha gördük. Daha geçen yıllar bunu görmüştük. Biliyorsunuz İran-İsrail arasındaki İHA çatışması falan ikinci kez gördük bunu da. Ama İran'ın ben sert bir tepki vereceğini nacizane öngörüyorum. Çünkü bu böyle kalmayacaktır. Ancak şu var. İran'ı Trump yönünden de baskıladığına çok açık burada şahidiz. Rusya çok yorgun. Ukrayna cephesinde Rusya çok çok yorgun ve her geçen yılda yorgun oluyor, yorgunlaşıyor elbette. Bu süreç içerisinde Putin'in de tepkilerini merak ediyoruz. Efendim bazıları da diyor ki Türkiye'ye mesaj verildi falan. Hayır, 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 hayır. Ne böyle İsrail korkusu, İsrail bize mi saldıracak falan. Bu ülkemizi küçük düşürür lütfen. Bu tarz söylemlere düşmeyelim. Türkiye mesaj veren bir ülkedir. Birilerinden mesaj alan bir ülke değil. Türkiye bir bedevi ülkesi değil. Türkiye çadır devleti değil. Türkiye bir Lübnan, Türkiye bir Yemen, Türkiye bir Suriye, Türkiye bir İran değil kardeşim. Ülkemizi hani İsrail karşısında güçlü tutmak istiyorsak söyleme, üsluba, jargona dikkat etmemiz gerekiyor. Ne demek efendim yani? Türkiye'ye mesaj gelir. Hayır. Türkiye mesaj alıcı değil. Gerektiğinde iyi reflekslerle mesaj verici ülke. 1974 Kıbrıs Harekatı. Fırat Kalkanı. Biliyorsunuz barış operasyonlarımız var bizim. İşte Elbap'tan tutun da Şah Fırat operasyonu biliyorsunuz Süleyman Şah türbesini yapmıştık. Hatırlayın lütfen. O şeyi 2015'te başladı Ahmet Davutoğlu döneminde. Hatırlayın o operasyonu. Süleyman Şah'ın şeyini Eşme köyüne taşıdık biliyorsunuz. Şah Fırat operasyonu, Elbap, Fırat Kalkanı, Barış Pınarı, şu an aklıma gelenler. Türkiye kendi güvenliği söz konusu olduğunda yok Amerika ne diyor, İsrail ne diyor, İran diyor, ona bakmaz. Türkiye anında cevap verir bu şekilde. Yani bu söylemlere dikkat edilmesi gerektiğine inanıyorum ben. Yani Türkiye burada. Kim saldıracakmış, kim ne yapacakmış, kim mesaj verecek? Böyle saçmalık olur mu ya? Doğrudan kendi toprakları saldırıya olmadıkça Türkiye zaten maceraperest bir politika gütmez. Bu hassas noktada Türk-Amerikan ilişkileri, Türk-İsrail, Türk-İran, Türk-Rusya ilişkilerini ve Türkiye-AB ilişkilerini dengeleme konusunda biraz daha temkinli, üsluba dikkat ederek hareket etmeliyiz. Biz çok severiz böyle Akdeniz insanı, işte yandım, bittim, kül oldum falan, ani refleks, bazı şeyleri çok büyütmeyi, çok duygularımızı öne alarak yorumlar yapmayı, daha temkin, daha soğukkanlı ve sağduyulu yorumlar gerekiyor bugün. Yani bu bilinen biliyorsunuz.
Bu deprem enerjisi gibi birikti birikti yıllarca ve patladı. Efendim, önümüzdeki günler Trump'ın bu derece Amerika'ya desteği devam ederse ki Türkiye'de çoğu kesim şunu anlayamıyor. Efendim Amerika küçük Amerika. İsrail küçük Amerika, small America diyoruz değil mi? İsrail için. Yani Orta Doğu'da İsrail'i karşısına alan aslında Amerika ile savaşıyor. Farkında değil. Trump gider, baş X gelir, Y gelir. Trump'tan önce Biden vardı. Ondan önce biliyorsunuz Obama vardı. Clinton, işte oğul Bush falan. Yani o Beyaz Saray'a kimin oturduğu önemi o vitrinin önündeki başkanlardan ziyade Washington'la Tel Aviv arasında şu. Yani İsrail'in Orta Doğu'da var olması Amerikan hegemonyasının, Amerikan emperyalizminin Orta Doğu'da var olmasıyla eşdeğer tutuluyor. Pentagon tarafından, Amerikan devlet aklı tarafından. İran şu an sadece İsrail'e savaşa ya da çatışmaya tutuşmuyor. Amerika aynı zamanda. Burnunun dibinde Basra Körfezi'nde Amerika. Burnunun dibinde kuzeyde Hazar'da Amerika. Akdeniz'de Amerika. Yani İsrail bir küçük Amerika. Bunu kabul etmek gerekiyor. Nihayetinde hani askerler tabii daha bunu şey yapar. Gerçekleri kabul edip ona göre satrançta oyunun hamlelerini atmak gerektiğine inanıyorum ben değerli arkadaşlar. Evet, görüşlerimi merak ediyordunuz. Ben zaten Ocak ayından bugüne ya lütfen oynatma listelerini ya da tek tek Trump 20 Ocak'ta, hatta onun öncesinde Ekim 2024 çok rica edeceğim. Ekim 2024'ten şu ana kadar, Haziran 13 Haziran'a kadar, şu noktaya kadar içeriklerimi tek tek, özellikle Orta Doğu'ya yönelik içeriklerimi, Türk-Amerikan ilişkileri, Türk-İsrail ilişkileri, İsrail-Azerbaycan ilişkileri vesaire. Bu tarz içeriklerime bir bakın. Bunları hep söyledim zaten. Bizim için hiçbiri sürpriz değil şu anki İsrail-İran çatışması. Sadece bu çatışmanın altını oluşturan dinamikleri de bu içeriğimde size tekrar hatırlatıp önünüze getirmek istedim. Hadi gelin kanalımızın sloganıyla bitirelim. Değerli takipçilerim, sevgili öğrencilerim, parmaklarınızdan asla bu kalemler eksik olmasın. Gözlerimizden de sözcükler eksik olmasın. Bol okumalı günler dilerim. Hoşça kalın.